Herkese merhabalar. Dogecoin'in teknik analizine hoş geldiniz. Hızlıca bir değerlendirme yapacağız. Bir günlük ve ardından 4 saatlik saatlik olarak da mikroya ineceğiz teknik analizde. Şimdi şöyle baktığımızda günlükte aslında çok güzel bir destek bölgesinden tepki almış. Aşağıda iğne olarak bıraktığını görebiliyoruz. Bunu böyle tek bir çizgi halinde koymaktansa direkt bölge olarak koymak daha doğru. Biraz da yukarıda çıkalım. Şimdi yaklaşık bant aralığı tabii geniş gözüküyor ama yani böyle bir coin için gayet de normal. 5 centle 6,5 cent arası bir güzel bir destek yeri vardı. Ve ardından da şöyle yaklaşık 14-15 centlerden aşağı doğru bir düşen trend var. Ve bu trende geçtiğimiz günlerde dokundu. Ve ben hareketin şöyle geleceğini düşünüyorum. Zaten öyle oldu yani, artık düşünüyorum değil. Şöyle ufak bir hareket yapıp aşağı tekrar retest ve ardından ilk hedefimiz bu bölge olur Dogecoin için. Yani bu bölge dediğim 8-9 cent arasında Dogecoin'in hedef bölgesidir. Ardından şöyle bir 4 saatliğe bakalım. Biraz da bantları küçülttüğümüzde daha iyi bir şekilde çıkacak. Aslında Dogecoin tekniği gerçekten güzel çalışıyor. Doğru zamanda doğru şekilde teknik yapılırsa. Ortalama fiyat hareketinden iki kere tepki aldığını görüyoruz 4 saatlikte. Bu da bu kırmızıyla görmüş olduğunuz çizgi aslında 50 tane 55 tane mumun 4 saatlikte baktığımız için 55 tane mumun ortalama fiyat hareketidir. Ve bunu da aslında çok güzel kullandığını görüyoruz Dogecoin'in. Önemli olan Dogecoin'de bu banttan yani yaklaşık 57, eğer 57 bu bölgeyi tutunamazsa aşağı 63-62 bandına gerileyebilir. Fakat şu an hareketlerin güçlü ve Bitcoin'in de ayrı bir değerlendirme videosu yapacağım bugün akşam saatlerinde. Bitcoin'de olduğunca güçlü 30.000 bandında tepki aldığını görüyoruz. Bu hareketin de sonucunu ben burada kırılım olarak değerlendiriyorum. Bakalım trende kaç kere dokunmuş saatlik taraftan. Şöyle hızlıca yapalım. Biraz internet kötü bugün, kusura bakmayın. 1, 2, 3. Yani burada bir dördüncü temasta kırılım geleceğini düşünüyorum. Ve ilk hedefimiz de burası olur. Ardından gerçekten bant aralığı çok yüksek. Ama 15 senti ben öngörüyorum Dogecoin'de. Ama dediğim gibi riski biraz dağıtarak hareket etmek lazım. Ne de olsa bir meme token. Güçlü bir community'si de olsa, güçlü bir market cap'i de olsa ister istemez riski bölmek gerekiyor. Her altcoin'de ya da her yatırım aracında olduğu gibi. Dirençlerimiz böyle. Çok fazla şey yok. Kısa yani böyle ne diyeyim, fiyat aralıkları çok Açık ve önemli olan da şu bölge 9 sent, ardından 10 centin üzerinde bir hareket veya günlük kapanış görürsek de 12 sent ve 15 sent olarak da sizlere söyleyebilirim. Bu DOGECOİN teknik analizi de bu şekilde sonlandırabiliriz.